Ronaldo'nun yamuk Ronaldo'nun yamuk heykeline benziyor.
Kovabilir miyiz onu? <laughs> Nerede gördünüz lan adamı? Dur bakayım. Beyler adamın mikrofonunu kovsak olur mu?
Siktir git.
Mikrofonu nasıl basılıyor? Lan kedi!
Lan kedi!
Oğuz kovar mısın kardeşim adamı?
Amına kodumun kedisi.
Araba neyle zıplıyor? Araba neyle zıplıyor?
Mervan ne yaptın Mervan? Ağzına sıçayım.
Hayır.
Mervan senin ağzına sıçayım Mervan.
<laughs>
Hep senin yüzünden oldu.
Lan kedi.
Arkada kaldık şimdi bak.
Havada buz.
Ha burada. Ha. Kaya önüme kırmaya çalışma kardeşim.
Kırmıyorum kanka, sen videodasın.
Enes Batur.
Allah razı olsun.
Lan kedi.
Yalnız bunu
H F T kendisi ölüyor. Nasıl başarabilir bu haritada ölmeyi?
Oğlum ben havada Baturay'la çarpışmama rağmen checkpoint alıp üçüncü oldum lan.
Sırtım kaşınıyor, sırtım kaşınıyor.
Dördüncü oldum.
Enes
Tamam, devam.
Oyun başında.
Batur geliyor.
Ağzına sıçayım.
Aptal
Hareketi kes. Ben şu an bayağı geride kaldım.
Kanka havadayken frene basmamı istersen basarız.
Ya.
Birinci.
Gel lan buraya Enes Batur.
Aha, oha indiniz lan. Ben daha çok gerideyim. Beni bekleyin. Beni bekleyin.
Kanka bekliyorum seni.
Araba tecavüzü.
Ağzına sıçayım, onu al, onu al. Amına. Nasıl almazsın ya? Altından geçtin checkpoint'in. Ne olur beni bekleyin.
Beyler Baturay
Allah'ını seviyorsanız beni bekleyin. Ne olur bekleyin.
Baturay yarış başladı.
Beyler paraşüt varmış.
Allah razı olsun. Kaya ya.
Miyordun Kaya?
Yeni mi fark ettin? Aşağı nasıl indin sen? Ah inememiştim.
Şimdi açtım.
<laughs> Kardeşim tekerleklerin orada mısın sen daha?
Evet.
Baturay ne uzaktasın sen kanka?
Allah.
Ben kaza yaptım yine yetişemedim.
Bu oğlum yanımda biri var.
Ben, Ben indim şu an, iniş yaptım.
<laughs> Oha.
Geliyorum. Ya amına koyayım. Şey tanımayan adam bile geçti hepimiz ya.
Kanka, Siz gaza basmasak araba kendi kendine gitse bile yetişemezsin.
Oğlum geldim işte, şurada iki tane insan var pembe pembe.
Ben, benim o, ben kaza yaptım Da.
Bak gidiyorlar.
Salak. Salak.
Ne oluyor beyler? Kiminle taşak geçiyorsunuz? Ben de geçmek istiyorum. Mami.
Ne oldu kardeşim?
Sana ne oldu? Ben beşinci oldum.
Bana bir şey olmadı. Ogi'ye bir şey oldu.
Hayır hayır hayır.
Ogi'ye mi bir şey oldu? Ogi'ye ne yaptın lan şerefsiz?
Kanka kendisi düştü. Ben bir şey yapmadım.
Kanka ben, ben kendi kendime bir şeyler yaptım orada.
Mervan gel düzelteyim kankacım.
Eyvallah Vales adamsın.
Efsane hareket ha.
Vales seni seviyorum.
Çok zekice yapmış bu zıplayıp şey hız almayı.
Aynen.
Ama çok tehlikeli aynı zamanda. Yanlıyorum.
Sen yeteneksiz kanka o yüzden.
Mervan hayır Mervan.
Kanka seni hızlandırıyorum. Ödeşmiş olalım.
Sağ ol.
Oo beyler başka bir dünyaya geçtik, farkında mısın? Şaka
Aynen ben farkındayım. Oldu kanka.
Hayır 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 hayır.
Boyut, boyutlar arasında değişim.
Baturay
Şaka yaptım.
Siz salak Ama
sekiz kişiymiş.
sonuncu değilim.
Ne olur ne olur ne olur.
Böyle, böyle, evren, böyle evreni sikim.
He, Allah!
Ya.
Vales görüşürüz.
Ya listeye bakıyordum.
Paraşütü açsaydın keşke ya.
Listeye bakıyordum kimler gitti.
Üzülme Baturay.
Sonradan gelen salak aç gele geçememiş ya.
Bak, Yetişecek misin ha?
Harbiden ya, evet ya.
Ben yetiş.
Beyler bekleyin azıcık be.
Birinciyim.
Kanka vallahi hepimiz
Lan yarram. Birinci ol, olma bekle.
<laughs>
Kardeşim bekle diyorum, birinciyim diye hava atıyorsun.
Sonuncu değilim o değil.
Dünyanın en büyük loop'u.
Baturay daha gelmedi kanka, erken söyledim bekle.
Sen sonuncu değilsin.
Tüh be, özür dilerim Baturay.
Ben, ben daha görmedim. Bir saniye bekler misiniz? Ha şurası galiba. Dünyanın en büyük loop'u.
Kardeşim aklı mı geliyorsun ya?
Kardeşim beklemiyorsunuz.
Birinci
Hepiniz böyle ama.
Enes frene bastı, ben de bastım.
Baturay yarış başladı.
Enes frene bak. <laughs> Vales bir
Enes beklerse bizi bekler.
Oldu kanka.
Abi Çok zor.
Ne oluyor lan? Ha, tamam.
Oha çok güzel lan burası.
Ha çok güzel.
<laughs> Geçemedim.
Nereye gideceğiz?
Oğlum.
Ananı sikeyim.
Enes ben geçtim.
Nerede? A- arada, aradan mı geçmeye çalışıyoruz? Yetiştim beyler. Beyler yetiştim.
Ben en üste çıktım. Zıplarken E'ye basın. Rampada E'ye basın direkt oluyor.
Geç, geçtim.
Beyler yetiştim.
Ben de yetiştim.
Ha, I'm pro
Zekayı kullanın biraz.
Hadi oğlum.
Oho.
Oo, dis geldi. Hı. Hı. Ananı s**eyim.
Oh, oh kırıldı lan.
Ya yapamadım. Beyler yetişecektim tam, bekler misiniz lütfen?
Bak Mervan kullanmış, Mervan birinci.
Alo Baturay.
Dur bir dakika.
Biz kaç kişi yarışıyorduk?
Ne olur bekleyin. Ya ben dördüncü olmuşum, ne güzel geçti beni ya.
Aa! Ne yapıyorsun lan?
Selam beyler.
Beyler Allah aşkına bekleyin.
Kanka yetiştin yine geri kaldın Baturay, üzülme.
Evet şu aradan geçemiyorum şu anda.
Burnum yandı.
Aha. Aha.
Beyler Baturay
Geçtim geçtim, çok güzel geçtim, mükemmel geçtim.
Kanka o normal bir geçme hareket yalnız.
Beyler,
Herkes o şekilde geçti, haberin olsun.
Ya Baturay ya.
Hayır siz bu kebap geçtiniz, yalan söylemeyin. Orası
Of ya Mervan ya.
orası imkansız geçişti.
Şansa bakar mısın ya? İkiniz de mi geçtiniz?
Ne oldu beyler?
Bana kapandı.
Beyler ne oldu?
Abi çok
Tam geçti, kapı kapandı.
Kapı mı var? Bekleyin bakayım.
Böyle yukarıda kapan şeyler var.
Geliyorum. Geliyorum beyler.
Abi ya.
Ha gördüm. Tamam oğlum bunun üstüne atlasana. Niye atlamadın?
Koymaya geliyorum.
Kanka adı
Ben de atlamadım ya.
Şansa bak ya.
Hayır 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 hayır, ezme beni. Hey, geçtim.
Bu ne lan?
Yalnız başıma yarışmak çok kötü hissettiriyor. Niye beklemiyorsun?
İyiyim sen nasılsın?
Enes nereden gittin?
Ağzına sıçayım.
Nereden gittin oğlum?
Ne?
Beni lol.
Duyamıyorum.
Ne diyor lan? Ne diyor lan?
He he he. Evet.
Ha nasıl ha sonra. Asaki. Beyler bekleyin ya, ne olur bekleyin ya.
Baturay bekleyeyim mi kanka?
Attırdım senin için.
Gel Baturay gel.
Adamsın adamsın Vales, çok güzel beklemişsin.
Lan ben takla attırdım ona.
Adamsın Muhammed, çok güzel takla attırmışsın.
Yo ben bek... Bak. Videoda izle şey yapmıyorum sana. Oradan alacağım dedim.
Kazandım. İşte profesyonel
Baturay'a söz verdim bak senin için Muhammed.
Bu- Bu, bu amına kodumu bir de Allah. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Baturay gel kardeşim.
Vales dur.
Oha bu ne lan?
Adamsın. Beni beni hızlandırdın.
Oh.
Ne oldu?
Deniyor zaten.
Taklatıyorum.
Orada nasıl kırılıyor aynen, çok efsaneydi.
Orası kırılıyor galiba. Ben kıramadım.
Enes umarım hızı yetmez.
Ben kıramadım.
Ya beyler bir beklemediniz, Allah belanızı sizi bir daha bekleyin siksinler götünden.
Baturay bekleyeyim mi yine?
Ya.
Mervan'a güvenmiyorum o yüzden kanka.
Tamam ben de güvenmeyeceğim amına koyayım.
Bak nasıl geliyor bak çakal.
Çakal.
Şerefsiz bak hiç tereddütsüz birinci oldu ya.
ah, Zıplamadı.
Vales nerede kaldın?
Oh.
Ne yapıyorsun oğlum, niye önümde duruyorsun?
Ben önde değil.
Niye önümde durdun?
Kanka gaza basıyordum.
Sen sen hep bekle derken Mervan öndeydi.
Ha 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 Enes ha.
Baturay.
Hadi lan oradan. Kanka nereye gidiyorsun?
Bas bayağı finish'e gidiyorum.
Çok Çok aşağıda açtın. Bence ben finish'e gideceğim ilk önce.
Ha?
Yani bir... Hayır! <laughs> Şerefsiz! Ayıp be. Reportluyorum böyle.
Şey oluyor.
Beni rahatsız ediyor diye reportladım. Allah'ım inşallah ban yer.
Ne diye ne, ne diye rahatsız ediyor kanka?
Kanka burada olması bana rahatsızlık veriyor. Var ya bey amına kodumun salağı yarışı da yapamadı. Arkada A F K bıraktı hala çıkmıyor. Beyinsiz amına koyayım. Adamın adamı hayal ettim aklımda böyle salyası akıyor ekrana bakıyor. <laughs> Oğlum yarışı hem yapmıyor hem de burada duruyor ya.
Oğlum harbi adamın tipi baksanıza, yemin ederim yamuk Ronaldo lan. Hani valla son zamanlarda Ronaldo yapılmış bir heykel var ya, kafası yamuk.
Evet.
Demin, Demin ekranda, ana ekranda çıkan oydu değil mi?
Ona benziyor.
Tip onun da o. O salakça tip bir tane var orada. Yaralı bereli falan.
Evet o.
Benziyor.
Beyinsiz ya.
<laughs> Beyinsiz diyorsun ama.
Beyler gelin H F T Moody sıkıştıralım.
Aynen.
Nerede o pezevenk?
Önümde.
Bekle bekle geliyor dur. Geliyor bekle. Lan amına kodum. Heh adamsın kardeşim.
Vales orada beklet onu Vales.
Sen kimi geç?
Ne yapıyorsunuz be?
Amına kodumun.
Ben onu alırım.
Kardeşim yakalayacağım.
Oh. Beyler araba zıplamıyor.
Aa ben yangın çıkmış.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ben, ben memur gibi gidiyorum amına koyayım.
Oo sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bu arabada ne işin var senin?
Lav var, lav var. Araba alev aldı.
Aa beyler harita yanıyor, farkında mısınız?
Arabam alev aldı.
Oha lav var.
Alev aldı beyler.
Yanardağda yarıştık resmen amına koyayım.
Abi arabam yanıyor. Baturay arabam yanıyor.
Kanka evet gördüm, yanan arabalarla yarış yaptık adeta.
Oo, lastik yakmak.
Ghost Rider Baturay.
Kardeşim, kardeşim kıçına bir ufak dost.
Bak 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 izle izle izle.
Sen beni izle şimdi beni.
Beyler.
Nasıl durdum ama?
Beyler.
Nasıl
Hiç de yok.
Siz orada H F T Moody'yle uğraşırken Mervan bastı gitti.
H F T Moody
Al, al işte ya ya bu çocuğun da bana garezi var ha.
Beyler neredesiniz? En, en öndeki mavi Mervan mı?
Tabii oğlum siz orada H F T Moody'ye saldırıyorsunuz. Mervan
Ben hala saldırıyorum.
Ana bastı gitti diyor.
Oğuz gel şunu sikelim Oğuz.
E arabam yanıyor.
Evet.
Araya
Şerefsiz.
Arabam yanıyor.
Şerefsiz.
Kardeşim ben memur memur takılıyorum, uzak durun benden. Memur arabası bu.
Gitmiş. Aa beyler ejderha.
Orospu.
Ejderhanın ağzından
Beyler ejderhanın ağzında yarışıyoruz.
Oha.
Yemin ediyorum ejderha yalnız vallahi
Cehennemdeki ejderhaların ağzından.
Kuyruğu bok gibi olmuş beyler.
Alev- Ale alevler de o yüzden de aslında.
Evet, şu an Enes'in konuşmasını bekliyoruz ama.
Konuşamıyor. Sesi gidip gidip geliyor. Gidip gidip geliyor.
Kanka mikrofonun ağzına çok mu yakın? Ya da müzik mi dinliyorsun?
Oğlum bu kim?
Evet.
Galiba
Hayır bendim o kardeşim, kusura bakma. Amık dedi, o orasını anladım ama ben de
Amık mikrofon dedi.
Nereye gidiyorum ben ya? Ah.
Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Ah ah. Kaya selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam, kaçıyorum ben.
Kanka kaçma kaç.
F T Moody'yi geçtim.
Kaya kafamı karıştırdın amına koyayım. Az kalsın sola dönecektim. <laughs> Ben Kaya'yla yarışmıyorum beyler. Beni bekleyin.
Mervan, Love Mervan.
Love Mervan gayet net anlaşıldı şimdi. Mervan niye beni bekliyorsun amına koyayım? Siktir git.
Kanki baktım bütün yarış arkadasın, bekleyeyim dedim.
Yalan söylüyor, kaza yaptırdım.
Üçüncüyüm lan ben. Aynen kaza yaptırmak için yavaşladı ya, yaptıramadı.
Hayır
ne yavaş?
Şerefsiz.
Ben onu kaza yaptırdım. Niye yavaşlasın amına koyayım?
Baturay kaşınma, sen kişine bir vururum ölürsün ha.
Baturay her yerde Skyrim portalı.
şey yapma
Be beyler yüzde gidiyorum, hazır olun.
Skyrim portalı
Yalnız
Skyrim portalı Baturay. Ay Füsra'da var.
Tamam.
Ogi'ye bak.
Beyler Minecraft'a geçtik, farkında mısınız? Ejderha yaptım yukarıya. Minecraft portalı bence bu daha çok.
Aa, hızım yetmedi. Fuck.
Kanka ben yaptım izlenmiyor.
Minecraft'ta Skyrim portalı.
Ben yaptım izlenmiyor kanka.
Tamam eyvallah.
Ağzını sikim amına koyayım. Nasıl?
Niye o kadar yakınlaştın Muhammed?
Bilmem.
Böyle. Oo araba çok güzel şey ses çıkardı lan. Vu tut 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 tut.
Lan sesim gelmiyor mu lan?
Lan niye bağırıyorsun?
Kim konuştu?
Niye bağırıyorsunuz?
İdiot.
Hani Enes olsanız tamam, Enes'i duymuyor. Siz niye bağırıyorsunuz?
Kim yaptı o
Kim bağırdı? Almanya amına kodum bağırdı.
Hangi gerizekalı bağırdı?
H F T Moody konuşuyor galiba.
H F T Moody'nin amına koyayım zaten. Gerizekalı.
Kes lan sesini Moody.
Ağzına sıçayım.
Heyecan.
Kes lan sesini seni gidi kâhil.
Benim de aklıma geldi biliyor musun? Yanındaki.
Nerede o Moody? Bak herkesten otuz elli yedi saniye geride beyinsiz hala yarışıyor. Siktir git ya.
ben, ben Moody'yi geride bırak, geride bırakmaya çalışıyorum.
Ya oğlum ya,
Vales, a, Muhammed a, a, neydi ismi?
Mervan, Mervan. Allah
Mervan sen niye aynen geriden geliyordun?
Ya.
Kar Oo ayıp ettin, beni kaybettin. Bir ismini hatırlayamadık iyi ki be.
Unuttu adama bak ya.
Burada sekiz kişi var ya.
Bence Normal bir şey yani.
Vales beni arkadan itmen lazım. Geri gelir misin? Arabam çıkmıyor.
Olur.
Enes.
Efendim?
Şaka yaptım.
Sü Süngür Batur arkandayım.
Oo Baturay gelmiş. Oo.
Kardeşim, her zaman arkandaydım. Lan ben ikinciyim yarram, siz neredesiniz asıl?
Enes tek başına yarışmaktan mutlu musun?
Enes Enes dur şunları bekleyelim valla bak hiçbiri gözükmüyor bile. Ya <laughs> kafanı sikeyim.
Ne yapıyorsun
At yalanını sikeyim inanını amına koyayım.
Beyler vale, vale,
Ya dur şurada dur dur.
Harita niye gece Baturay?
Hangi ters?
Durur musun?
Harita niye gece?
Enes durur musun?
Hayır,
Ejderhalar gece, geceleri yaşar.
Ya. Yarış bitti.
Ya amına kodum dur amına kodum.
Dört tane mi kaldı lan?
Enes tek başına yarışmaktan çok mutlu beyler.
La koydum ya daha demin sana.
Kardeşim o zaman da tek başınaydık.
Uuu.
Koymuş Mervan.
Sonuncu değilim.
Oo. Şerefsiz Enes beklemedi beyler.
Şerefsiz Enes.
Pislik Enes diye video atsana.
Evet
şey, Baturay.
Pe- Kanka, Niye bekleyeyim amık dedi, duydunuz beyler.
Niye bekleyeyim dedi beyler, bunu hatırlayın.
Oo.
Beyler hatırlayın bunu.
Baturay ikinci niye bek?
Oo Baturay iki. Bak geri görüyor musunuz? Amına kodum orospu çocuğu çıkmıyor, A F K bırakıyor ya.
Asla mutlu olamayacaksın Moody. A F K değil ama.
Beyinsiz ya.